Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kraken oynuyoruz. Şöyle kasamda yüz kırk dokuz bin T L var. Kasamı katlamaya çalışacağım. Hemen şöyle beş binlik değil abi, on binlik tabii ki de on binlik bonusla oyuna başlıyorum bakalım. Ne verecek bana? Hadi yavrum gel bakalım. Şöyle sandıklarımızı açalım. Random aç abi. Tamam, toplamda dokuz free spin var. Gayet güzel. Haydi bakalım. Güzel. İlk wild geldi. Haydi bakalım. Devamda gelsin. Yürü aslanım. Nice abi, nice. Bir wild daha oturdu şuraya. Haydi bakalım. Gel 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 aslanım gel. Hadi yavrum ya. Çok kötü. Nice abi, nice. Nice, nice. Abi şuradan otuz iki bin T L aldık. Aman tanrım diyorum. Çok güzel abi. Spin kalmadı ama. Spin kalmadı amına koyayım. Spin kalmadı orospu çocuğu. Bir spin kalmış. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Amına koyayım abi. Ananı sikeyim. İlk bonustan aldığımız paraya bakın lan. yetmiş altı bin T L. Abi. Şu tablonun güzelliğine bakın. Ananı sikeyim. Abi al gelsin. Al devamı gelsin. Haydi bakalım. Vay orospu çocuğu. Vay orospu çocuğu. sekiz free spin. Haydi bakalım. Şöyle devam edelim lan. Abi bu kadar alacağımı bilmiyordum ha. Harbiden bak düşünmemiştim. Anasını siktiğim. Gel abi gel. Haydi. Nice abi. Güzel. Haydi bakalım. İki wild'ımız var. Nice abi. Çok güzel. Yürü aslanım benim. Yürü yürü. Hadi hadi. Kaç spin kaldı? Ananı sikeyim. Tek spin. Lan. Abi son spin. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu ya. Yok abi. Yarrak gibi aldık şuradan altın T L. Neyse. Almaya devam ki. Devam ki abi.
Açalım şöyle yine. Abi ilk senaryo aynı. Yine böyle dokuz free spin'imiz var. Hadi yavrum. Tamam. Devam. Hadi. Hadi. Hadi yavrum. Abi dört spin. Oh, nice. Güzel abi. Devam haydi. Haydi. Bozma moralini be. Hadi be. Güzel abi. Güzel. Çok güzel abi. Haydi tek spin kaldı. Haydi lütfen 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 haydi. Of ananı sikeyim. Abi yine çok güzel aldık şuradan sekiz bin beş yüz. Şöyle karım yirmi T L. Ya, karım on bin T L. Toplam kazancım yirmi bin T L. Abi güzel.